Tolga, yanında Abdullah var. Hoş geldin Abdullah.
Hoş bulduk.
Bu Minecraft multiplayer survival bölüm iki çekiyoruz arkadaşlar. Az önce daha birinci bölüm çektik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz hemen.
Arkadaşlar ben delirmişim. Kılıçla bir dem, şey kılıçla taş kılıçla taş kırmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Taş. otuz üç tane odunum var ha.
Daha demin diamond buldum zannettim.
Ee, ama lan daha birinci seviyede diamond bulunur mu? Yok pardon. Ne birinci seviyesi? Son seviyede. En üst seviyedeyiz şu anda. Yeryüzünde.
Torcum bitiyor. Lan daha demin ben buraya torç koymuştum. Birinci seviye şuraya şu bu o torç.
Oo, yerde de bir sürü odun var ha. Kırık.
Tolga abi bu o torç. Aa bu torç bu torç.
Evet.
Ben, ben oraya koydum.
Evet. Aa, hiç bitmeyen torcun oldu işte, ne güzel.
Ha Tolga abi hatırladın mı? Bir keresinde de hiç bitmeyen.
<laughs> Köpeğimiz vardı.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar biz bir e, map indirmiştik, oynuyorduk. Adam bir şey koymuş. Hiç bitmeyen köpek yumurtası. Köpeği koyuyoruz koyuyoruz bitmiyor.
Aynen aynen.
Bir altmış dörtlük odunum olacak ha. altmış tane odunum var.
Tolga abi üstümde otuz sekiz tane taş var.
Hı. Tamam kas kas. Benim üstümde de ee, bir altmış dörtlük.
He bitti artık torcum.
Bir altmış dörtlük bir tane de birlik odun var.
Tolga abi torç bitti. Adam
Neyse ben bir sürü topluyorum. Odun topluyorum bir sürü. Balta bitene kadar topluyorum sen. Oğlum idareye kullanacağım zaten. Ben de bir tane kömür var ya.
ya nasıl idareli kullanayım?
Yanıma gel. Atayım.
Tolga abi nasıl idareli kullanayım? Niye öyle diyorum?
Aha koyun. Aha hem de iki tane koyun. Aha hem de üç tane koyun.
Niye öyle diyorum biliyor musun?
Koyun buraya gel. Seni keseceğim seni. Keseceğim seni. Keseceğim seni, buraya gel. Keseceğim keseceğim keseceğim. Hiç şansı yok. Sen de, sen de keseceğim.
Hani
Sen de keseceğim.
gelmişken benim yanıma kadar gel. Buradan gerisinde korkuyorum işte. Çünkü aşağı aşağı düşerim.
Gel.
Ne haber lan? Tolga buradan gerisinde korkuyorum. Aşağı aşağı düşerim diye. Çünkü gerisinde şey var.
Of gel. Al dört tane daha atayım. Daha kömür kalmadı benim üzerimde.
Lan, lan dört dedim ya.
Oh. Ben biraz da kazma azıcık, işte baltama azıcık bir şey kaldı. Onlar da bitsin, bir altmış dört odunum var zaten ya. Bayağı bir odunumuz olacak Abdullah.
Tolga bir bayağı bir kazmışım ama ha, değil mi? Helal. İlk defa bu kadar korkmadan kazdım yani. Normalde kork lan. Oğlum buradan gerisinde Niye de? Aşağı aşağı düşer her an. Bir tane kırdan düşebilirim her an.
Olsun. Aha. Balta bitti. Neyse şu ağacı da alayım.
Lan hala gece olmadı mı?
Aa, demir bulmadın mı sen hiç ya? O kadar kazdım.
Ya ben.
Bir duvarlara bak, görmemiş olabilirsin. Bazen ben de maden kazıyorum. Ge e...
Yok lan, hatta gelirken her yere baktım lan.
ne?
Ama bir tanecik demirimiz olsa ne iyi. Bir demir.
Ne yapacağım?
Kanki yanıma gelsene.
Tamam, bir sürü odunumuz var. Bir altmış dörtlük, bir sekizlik, bir de bir on dörtlük.
Oo.
Beyaz. Lan.
Elime bunu aldım da her an dışarıda bir şey bulunur.
Lan.
Tolga abi koyun var.
Sana.
Yok artık.
Ya dört tane yünüm var. Yün var üzerinde ya.
Tolga abi. İki tanecik demirimiz olsa ne iyi olur değil mi? Ya Tolga abi ya.
Evet.
Niye öyle dediğimi biliyor musun ki?
Yemek. Şimdi o.
Üç tane yapılıyor ya. Ama ben iki tane.
Full full. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bir sandık yapayım. Azıcık oraya e, önce bir yatak yapayım.
Bana da ver lan tövbe.
Dur.
Dur lan. Bari gitmişken kum, bul, kum buldu.
Bu yatak senin.
Hiç kum görmüş müydün? Orada bol bol kum var lan. Isıtak yapar.
Hı? Tamam sen e, topla.
Bana bana şey versin ilk önce.
E, bir dakika dur. Şimdi ben ev yapacağım. E, ta taşlarla bir tane ocak yapsana.
Kürek vereceksin ilk önce bana. Taşlarla mı?
Evet, bir tane ocak.
Tolga abi. Ne diyeceğim? Sonra şuradan. E, buzdolabı niye yapmıyor biz?
Buzdolabına gerek yok ki.
Niye?
Onu şeyden yapıyoruz değil mi?
Ha gece oluyor.
Hadi koy şuraya.
Nereye?
Bak bu, bu buradaki senin yatağın ha. Her zaman buraya koy crafting table'ın yanına. Heh.
Nereye uyumalıyım?
Tamam.
Gece oluyor ama gerçekten ha.
Sen ne istiyordun? Kürek mi?
He.
Al.
Ha inek. Ulan sonra giderim, gece oluyor bak. O da öyle bir kullanılmış ki yani.
La oha.
Lan ne oldu lan?
Al kömür koydu.
Hı, Tolga bir gece oluyor.
Olsun. Ev yapıyorum ben.
Çok korkuyorum.
Kassana şurayı.
Nereye?
Nereye? Buraya buraya blok koyacağım. Bak.
Tolga bana ne lan? Ben uyumaya çalışıyor. Sen uyuyabiliyor musun?
You can sell anne. Ben uyudum.
Ben de uyuyorum. O kadar var.
Aa Tolga abi koyuyor. Bize bakıyor.
Ya gerek yok.
Lan ne yaptın?
Bir dakika bir çıksana. Oraya bir blok yap.
Ya vurma lan, canımı azalttı.
Oo. Oyun kastı. Ben buraya blok koyuyorum. Hem de bak şimdi evi renkli yapacağım. Sen kum, sen kürek attın. Kum toplasana.
Orada yok. Yok lan ben şimdi ben şey oldu ya, ben ondan korkuyorum şimdi de.
Ne oldu?
Ha.
Ha, neyse. Dur bakayım. Oo, sekiz tane kömürümüz olmuş. İyi. Şekil bir evimiz olacak bak. İnan.
Tolga abi. Yüksek bir yer yapalım. Oraya da merdivenler falan koyalım.
Hiç ac- acıktın mı?
Oradan bakarız. Ha?
Hiç acıktın mı?
Aynen üç acık açlığım var.
Tamam al şunları. Acıkı, acıkınca ben senden isteyeceğim vereceğim, tamam mı?
Ha. Üç tane açlığım var. Ha, altı tane varmış. Şimdi üç tane daha yaptım.
Oo. Evet.
Tolga abi hala altı. Açlık bitmiyor.
Nasıl ya, yemek bitmiyor mu?
Hayır. Bu sefer de bitmeye yemek oldu. <laughs> Baksana. Yedim. Bak açlığım bile doldu. Yediğime inanmıyorsun.
Evet arkadaşlar. Bir dakika. Hemen geldim arkadaşlar. Ee. Oo.
Ben ne yapacaktım lan onu unuttum.
Hop.
Ulan ben ne, nereydi lan o kumlar?
iki, üç, dört.
Bak buldum. Tolga abi. Yardıma ihtiyacım olduğunda şu bak tam karşıda kumlar var. Göremiyorsan yok ya.
Heh, tamam.
Onların yanındayım, tamam mı?
Tamam.
Yardıma ihtiyacım olursa tabii. Biz hep yardım mı?
Ah.
Çok fazla da cama gerek yok yani lan, değil mi?
Evet.
Bir duvarı komple cam yapak mı?
Hı?
Bir duvarı.
Hangi duvar mesela?
Bir tane duvarı işte lan çok.
Bir, iki, lan, lan.
Kaç tane lazım onu söyle.
Hı?
Onu söyle kaç.
Kaz ya bayağı. Nereden bileyim ben? Kaz.
Tolga abi ben çok güzel kurtulma, kurtulma yöntemleri biliyorum bak.
Evimiz gerek tamam.
İskelet deyince benim de ödüm koptu lan. İskelet, iskeleton bulup gördüm zannettim.
Yok ya.
Kaç tane var şu an üstünde? yirmi dört tane yeter mi?
Ya yeter ya, getir. on bir on dokuz tane kömürümüz var zaten.
Bir, üç tane kömür yeter Tolga abi bunlara.
Ne?
Üç tane kömür bunlara yeter. Aha. Duvardan girdim.
Ko- koy fırına, ben pişiririm. Şura, şu toprakları kazsana. Bir küreği lan odun koy. Lan bir dakika, hangisine koydun? Ha? Tamam.
Aşağıdakine, seni taştakine.
Tamam. Hey, şu yerleri kazsana.
Tamam bir çekil.
Yatakların altına da kaz.
Oh.
Bak kaz burayı.
Bak ben burayı komple bir kazıyım ama kendim de aşağı lan.
Lan. Lan sen daha hiç uyuma. Ay, uyumuyor. Zaten yatağımız olmasa bile evin içinde doğacağız.
Aynen ha.
Benim yatağı da kır. Ha, kaz altını. Şurayı da kaz. Şu ocakların altını falan kır kaz.
Lan ben he, doğru kazma var.
Ha, şunun altında var.
Bir çekin lan. Bir çekin lan. Var ya yanlışlıkla oluyor.
Tamam tamam ben kaplarım.
Ben de bakacağım tamam mı? Hiçbirisi geliyor mu zombi mombi.
Kapı hangi renk yapayım? Beyaz kapı mı yapayım, normal kapı?
Beyaz kapı, normal kapı hangisi olsun? Bence beyaz kapı daha gösterişli olur ya.
Yok bak şu kapıdan mı şu kapıdan mı?
İşte o kapıdan diyorum daha beyaz kapı olarak. Ben de biliyorum.
Tamam şimdi ne?
Demir kapı da yapsaydık ya keşke. Ama demirimiz yok işte.
Değil mi?
Taş kapı da olsa keşke ya, çok kolay olurdu.
Bir dakika kaça kaç yapmışız? üç, dört, beş. iki, üç, tamam evet tam şuraya. Camlar olmuş mu? O kaç tane var?
Ben aldım aldım. on tane aldım.
Bir atsana bana.
Tamamdır. Ya ben camları ben yapayım ya.
Yok ben evi için plan yaptım. Onu yapacağım.
Ben yapacağım lan bana ne?
Hadi ya uf bak senin yüzünden yanlış yere koydum.
Ne ne ya? Oğlum lan baltan yok mu? Baltayla kırsana şöyle.
Yok.
Evet. Benim vardı lan balta. Benim baltayla.
Abla bir kapıyı açar mısın?
Niye?
Bir kapıdan bir çıkmaya çalışsana.
Ha, şu an kapı, kapıyı kapatmak.
<laughs> Kapıdan hop. Hayır beni hapsettin buraya.
Lan kapıyı kapatacaktım şu orada.
<laughs> Tamam şimdi cam nerelere koysak? Ee, bir dakika. Şu aralara cam doldur.
Ne?
Ne diyorum ben?
Tamam mı?
Ben gidiyorum. Sen gelme şimdi ya, annen yollamaz.
On,
Sonra alacağım ben seni, tamam mı?
onları
Ben sonra seni alacağım. Tamam mı? Bize götüreceğim. Ben sana mama vereceğim. Oo. Başka bir zaman.
şunu da kır.
Şimdi değil. Deden evde şimdi beni döver.
Daha var mı?
He?
Şurayı, şurayı da şurayı da
Daha.
E ben çıkıyor da bilmiyorum
koysana.
Nereye?
O köşe var, şu köşe var.
kaç tane telefonun şeysini getirirse ya. Onu telefoncuya kırdıracakmış.
Ee, bir baltam varmış lan benim.
Bunu diyordu ben bilmiyorum yani.
Lan bir dakika.
Tamam.
Görüşürüz.
Ben hemen şuradan farklı bir odun alayım. Çatıyı farklı odunla döşeyeyim.
Ne vereyim? Ben anlamam Onu kim yapıyor yanındaki seni?
Değil mi? Çatı da farklı olsun lan.
Daha başlamadı ki bu, bilmiyorum. Ben yapabilirim. İki, iki tane daha var, onu da ablama vereceğim bundan.
Şu ağacı kessem yeter.
Şey, yenisini diyorum başka. Çocuk belki teyze.
Anne anne anne.
Dolu da. Bunun bir tane daha var.
Yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz.
Biraz rahatsızım götür de.
Eve gidince video bitecek.
Benden gidiyor ya.
Hop. Bı, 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 bı.
Ha şimdi geldim daha bacağımdan Adem şöyle çok oldu sabahtan beri de.
Lan kapı nerede?
Bir şey yeni oldu. Onu göstermeye geldim.
Kapıyı aç.
<laughs> Kapıyı sen kapattın lan.
<laughs> Kapı yok lan, kapının önü toprak dolu.
Gösteririm hadi dedem ne göster.
Aha, yaptın mı evi?
He.
Çok güzel olmuş.
Hatta altı tane var. İçindeki şeyleri ben aldım, tamam mı? Abi bunu.
Hı hı. Ben şimdi şuraya bir iskele yapacağım. Hop, bir dakika bir çık.
Sen diyor.
Hop. Hop. Hop.
Selma diyor ki gelsene diyor.
Üst katta yapacağım. Dur lan kapıyı kapat. Kömürcü girecek.
Bugün bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın. Oyunsuz kalın.